Bobinlerine çalışma gerilimi uygulandığında bobin üzerinde oluşan manyetik alanın metal bir paleti kendine doğru çekmek suretiyle normalde açık kontaklarını kapatan, normalde kapalı kontaklarını açan elektromanyetik bir anahtardır. Videoda görülen röle bobini 24 volt DC gerilim ile çalışmaktadır. Bu rölede ortak uçlu 2 adet normalde açık kontak, 2 adet de normalde kapalı kontak bulunmaktadır. Röleler küçük akımlarla büyük akımları kontrol etmek için kullanılırlar. Bu rölenin bobini enerjilendiğinde devreden 55 mA akım çekerken kontakları 10 amper akım taşıyabilmektedir. Yük rölenin kontakları üzerinden beslenir. Yükün devreden çektiği akım rölenin kontaklarının akım taşıma kapasitesinin altında olmasına dikkat edilmelidir.